Merhabalar. Ülkemizde köpek itilafı ile alakalı ya da sokak hayvanı olarak tabir edilen canlılarla alakalı yapılacak olan işlemlerin insanlığa uygun olup olmadığı ya da vicdana uygun olup olmadığı ile ilgili pek çok söylenti var. Pek çok kişi konuşuyor, evet şikayetler yapılıyor. Kimileri lüzumlu olduğunu söylerken kimileri bunun bir canavarlık olduğunu belirtiyor. Fakat baktığım zaman çözüm önerilerini ben pek göremedim. O yüzden bu videoda kısaca çözüm önerilerinden bahsedeceğim. Birkaç maddeyle de anlatmaya çalışacağım. Birincisi, bir defa yapılacak hareket hiç profesyonelce bir hareket değil. 18. yüzyılda yaşamıyoruz. 19. yüzyılda yaşamıyoruz. Zaten katletmek bir çözüm değil. O zaman bütün problemleri şiddete başvurarak halletmeye çalışalım o zaman. Yani bu çok saçma bir şey. Bunun çözümü de aslına bakarsanız o kadar basit ki. Bir, sokak hayvanlarını daha mutlu edebilmek, onların konforlarını artırabilmek ve şehirdeki insanlarınsa kimilerinin huzuru kaçmış olabilir. Fakat şehirleşme bakımından, şehircilik yapılaşması bakımından ve hayvan hakları da, ki hakkın hayvanı, kadını, çoluğu çocuğu yoktur, hak haktır. Bütün bunları düzgün bir şekilde yapabilmenin yolu tamamen profesyonellikten geçer. Bu da nasıl yapılabilir? Şöyle söyleyeyim. Ay. Şöyle söyleyebilirim. Mesela bakın. Bir, şehir dışında ve şehir içinde olmak üzere yeşil alanlar korunaklı bakım alanları olarak ayrılabilir. Şehir dışında ormanlık alanların belli bir kısmı, belli bir alanı hat çekilebilir oradaki şeylere. Benim dostum Joker, üvey kardeşimdir, ses yapıyor. <laughs> Şehir içindeki koruluk alanlar da kontrollü bir şekilde belediyeler aracılığıyla doğal yaşam alanı haline getirebilir. Yani hayvanları bir ya şehir dışındaki korunaklı ormanlık alanlara ya da şehir içindeki korunaklı koruluk alanlara bırakmak gerekiyor. Fakat bırakıp atmak mı gerekiyor? Hayır. Oradaki hayvanların bir beslenme ve barınma ihtiyaçlarını tabii ki de karşılamak gerekiyor. Beslenme ihtiyaçları şu şekilde karşılanabilir. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olması hasebiyle, dört mevsimin yaşanması ve turizm ülkesi olması hasebiyle aslında bu işimize yarayacak şekilde de kullanılabilir. Sadece ekonomik anlamda değil, sosyal, insani anlamda da bu yapılabilir. Örneğin belediyelerin aracılığıyla bazı oteller Belediye otelleri olarak ayrılabilir. Fakat o belediye otellerinden elde edilecek gelirler şehir dışındaki ormanlık alanlara ve şehir içindeki koruluk alanlara kanalize edileceği duyurulabilir. Bu şekilde tatile gidecek olan insanlar hem tatillerini yaparlar, hem tatillerini ekstra ucuza da yapmış olurlar, hem de oradaki bütün gelir, bütün finans barınaklarda, şehir dışındaki ormanlık alanlarda ve şehir içindeki koruluk alanlarda yaşayacak canlılara kanalize edileceği için finansmanın büyük bir kısmı o şekilde sağlanacağı için bu hem insanları vicdani anlamda, duygusal anlamda rahatlatacaktır. Biz bir hayır işledik diyecektir oradaki otellere gidenler. Hem de belediyeler vasıtasıyla Türkiye'nin kültürel yapılarından aslında turistik kültürel yapılarından sadece bir tanesi bu iş için kullanılabilir ve bu çok da güzel örnek teşkil edebilir. Üçüncü madde, mama firmalarıyla anlaşılabilir. Mama firmaları çok güzel zaten reklamlarını yapmış olurlar bu şekilde. Hem reklamlarını yapmış olurlar hem de kendi marka değerlerine değer katmış olurlar. Bu hayvanseverler tarafından takdir edilecek bir harekettir ama bizim ülkede padişahlık da kalksa, yeniçerilik de kalksa ulufe alma kültürü olduğu için çok meraklısı olan, ya biz bu işten nasıl kar edeceğiz şimdi diyen siyasetçi amcalara şunu önerebilirim. Kimi siyasetçi amcalara vardır, kimi siyasetçi amcalar böyle para vermeden selam bile vermeyecek türden. O siyasetçi amcalara ve bazı şişman amcalara ölümlü bir tanrı olarak önerim şudur. Siz eğer çok fazla kar etmek istiyorsanız bunun yolu zaten mevcut olan Atatürk Havalimanı'nı elage edip de hiç lüzumu yokken 3. Havalimanı açıp milyarlarca lirayı oraya harcamak değildir. Neticede mevcut Atatürk Havalimanı da geliştirildiği takdirde zaten işlevselliğini yitirmemiş olması hasebiyle çok fazla iş görecekti. Lüzumsuz bir şekilde 3. Havalimanı da yapılmayacaktı ama bazı şişman amcalar tabii ki de ve bazı siyasetçi amcalar şöyle düşünür. Nasıl kar edeceğiz? 3. Havalimanı yapak da sıfırdan inşaat edek. Emcemin oğlunu oraya bir tane yere veririm. Halamın kızını da şurada müdür yardımcısı yaparım. Ben de gizli ortaklarından olurum. Kafasını yaşadıkları için 3. Havalimanı gerek yokken yapıldı. Bazı şişman amcalar, ben paylaşarak büyümeyi seven birisi olduğum için bu şekilde hareket edilmesi gerektiğini düşündüğüm için o şişman amcalara ve bazı siyasetçi amcalara önerim şudur. Sıfırdan bir mama markası oluşturun. Eltinizin eniştesini, küçük Halanızın üçüncü göbekten kuzen oğlunu oraya ortak yaparsınız. Siz de gizli ortaklarından olursunuz. Bu şekilde sıfırdan bir mama şirketi üzerinden çok güzel para da kazanırsınız. Zaten belediyeler de devlet hizmetinde olduğu için şehir dışındaki koruluk alanlar, şehir içindeki koruluk alanlar ve barınaklara hibe edilecek mamalar bu şekilde sizin oluşturduğunuz sıfır marka olan mamalar sayesinde yapılacağı için siz de oranın gizli ortağı olacağınız için bir şekilde parayı cukka edersiniz zaten. Rahat olun şişman amcalar ve kimi siyasetçi amcalar. Ben sizin de iyiliğinizi düşünüyorum. Dördüncü olarak kedilerin, köpeklerin zaten ömürleri ortalama maksimum en fazla 20 yıldır. Gerekli kısırlaştırma işlemi yapıldığı takdirde 20 yıllık süre zarfı içerisinde zaten ekolojik sistem içerisindeki yerlere şehir yaşantısına adapte olmuş olacak ve herhangi bir toplu itlafa gerek olmadan bu problemin önüne geçilecektir. Yani bunu ve 5. son madde olarak bir yasa getirilmeli. Kedi ya da köpek arkadaşı olsun, ev arkadaşı olsun isteyenler varsa yasa şöyle olmalı. İlla ki barınaklardan hayvan alacaksın. İkinci hayvanının cins olmasını istiyorsa bir kişi tamam, ona göre bir alışveriş yapabilir ama hiç hayvanı olmayan birisi ilk hayvanını mı alacaksın? Seve seve barınaklardan alacaksın. Bu şekilde. Çünkü hayvanların, kedilerin, köpeklerin enselerine bir çip takılabilir. O çip bir şekilde kimlik gibi bir şeydir. Nereden gelmiş, aşıları hangileri yapılmış, hangileri yapılmamış, kaç yaşındaymış falan filan, bunlar zaten bakılabiliyor. Dolayısıyla bir otelcilik hizmeti yapılmalı belediye otellerinde. Bu belediye otellerinden elde edilecek gelirler hayvanların gıda ihtiyaçlarını kanalize edilebilir. Bu şekilde tatile gitmek isteyenler hem güzel bir iş yapmış olduklarını düşünecekleri için hem de belediye otelleri daha indirimli olacağı için hem de o otellerden elde edilecek gelirler hayvanların gıdalarına kanalize edileceği için bir taşla 3 tane kuş vurmuş olunacak. 2. Şehir dışındaki ormanlık alanlara ve şehir içindeki koruluk alanlara bir hat çekilip sokak hayvanı olarak tabir edilen hayvanlar orada konuşlandırılabilir. Üçüncü olarak mama şirketleriyle anlaşılabilir ve bu mama şirketleri sponsor olabilir. Bu şekilde mama şirketleri kendi reklamlarını da yapmış olabilir. Dördüncüsü, bazı şişman amcalar ve bazı siyasetçi amcalar ama biz nasıl ziyan edeceğiz diye düşünüyorlarsa sıfırdan bir mama şirketi açın. <clears throat> Eltinizin eniştesini, küçük oğlunuzun üçüncü göbekten kuzenini ortak yapın oraya. Siz de gizli ortak olarak parayı cukka edersiniz. Bilirsiniz bu işleri. <coughs> Dördüncü olarak Kısırlaştırma işleminde zaten ortalama maksimum 20 yıl sonra denge sağlanacağı için böyle bir problem kalmayacaktır. Beşinci olarak bir yasa getirilmeli. O yasa çerçevesi gereğince bir kişi hayvan alacaksa ilk hayvanı kesinlikle ama kesinlikle barınaklardan almak zorunda. Bakın 5 madde ne kadar basit değil mi? Çözüm önerileri ne kadar basit. Bu memlekette her şey neden abartılıyor ben anlamıyorum. Bu gidişle zaten Cumhurbaşkanlığına da adaylığımı koyacağım. Herkes böyle şikayetçi, ne yapacağız, ne yapacağız? Birisi de çözüm önerisi getirsin ya. Hadi kolay gelsin.